Alias, drop the bass.
Merhaba arkadaşlar, ben Lifluk ve bugün Voltz'un ikinci bölümüne hoş geldiniz.
Merhaba arkadaşlar, ben Lif ve bugün evet.
Evet.
Sanırım ki şey... Evet.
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 Aha, evet.
Ah. Yeter daha.
Evet, bu bölüm e, şimdi size göstermek istediğimiz gereken şeyler var.
<laughs> Evet. Elle olmadı.
O kadar çok maden yaptık ki.
Evet. Madenleri aynen göstereyim ben de, dur. Madenlerimiz burada pişmişler var gördüğünüz gibi.
Evi, evi.
Redstone blokları, lapis blokları falan filan var. Coal bloğu var. Ve şu, bir de şurada e, buzdağının görünmeyen tarafı var.
Bir arkadaş sağ olsun bize amelilikte yardım etti. Bayağı bir adam hayvan gibi kazmış.
Adını söyleyelim mi?
Yuşa.
The Yuşa'nın Ustu. Battlefield Yuşa. Öyle yani.
Kanka, ev, evi kaybettim ben ya.
Evet ol bana. Yatakları kırdım çünkü.
Ev ayrıca burada kayıtlı gözükmemiş.
Oo kardeşim dur dur bak sana hediyem var, gel.
Ne?
Gel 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 gel, neredesin?
Burada burada.
Al.
Bu ne?
Al.
Heavy Duty Sword. Kanka Ka Ka- Call of Duty gibi mi?
Oralar oyun ana ah, oyuncu. <laughs> Arkasına bakmadan kaçıyor. Bir, bir dakika şu Grindstone'u açıklayalım, gel. Gel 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 gel.
Hangisini? Evet arkadaşlar, bu ne işe yarıyor biliyor musunuz?
Gel.
Biliyorsunuz ama ben bilmiyorum.
Mo, e, şey bu gördüğünüz madenleri ikiye katlamaya yarıyor. Bu da el, şimdi bak şimdi Doğukan'cığım.
Nasıl yani?
Crank diye bir şey var.
bir, iki.
Wooden crank. Bak, al Joker şunu.
Ver.
Joker.
Ver. Nerede?
Gel. Al. Şunu al. Onun üstüne tak.
Kanka bu pipiye benziyor.
İşte. Bir dakika. Seninki öyle yamuk mu lan?
Taktım. Hayır bak mesela şurada şu ben benim şurada olduğumu düşün.
Bir dakika. <laughs> Anladım tamam, mantığını anladım tamam.
Şurada olduğumu düşün.
<laughs>
Bir dakika düşünmem lazım onu, dur.
Ya yürü git.
Ha!
Bunu böyle takıyorsunuz.
Gördün.
Eğer bu boştayken bunu cırına. Lan niye bu elinde cır var? Öküz. Yataklarda buradan kırdım şu. Buraya da bir oda kazdım ben Doğukan yemek yerken öküz.
<laughs> Hadi ya. Sakız çiğneyecektim de. Ayrıca bu bunu yapıyorsunuz. Bu böyle bütün her şeyi kırabiliyor bak. Bak hop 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 hop.
Wooden yok o Osmium Paxel.
Aynen. Güzel bu.
Çekil lan. Şurayı biraz şu ortayı kır da kanki.
Ha dur ben şeyleri göstereyim. Dur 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 dur. Madenleri. Bakın beyler, madenler. Böyle hayvan gibi maden var.
Ya biz bir süre maden yapmayacağız, onu söyleyelim yani kesin.
Evet. <laughs> Bu bize üç yıl yeter. Burada da daha pişmemişler var.
Abi.
Bunlar ne? Bunlar diğerleri.
Bu da burada böyle fuck the system yapsın.
Gel şuraya bir oda açalım da buraya da yatak odası yapalım gel.
Ben senden aynı yerde yatmam yalnız ha.
Hayır işte oda ortaya bir tane duvar öreceğiz.
Bana ne duvar mı var hayat.
Ya da ya da ya da ya da kalk git. E, yok aynen ben duvarda denerim sana gelmek için de.
<laughs> Evet.
<laughs> Öyle bir gel.
Azimli sıçan duvarı deler geçermiş.
İşte, ama benim elimde pickaxe var. O yüzden daha kolay.
Bakın. Bir dakika. Çoğu kişinin bilmediği şeyi yazacağım. Azimle sıçan değil. Azimli sıçan. Yani buradaki sıçan fare olan sıçan.
Azim diye isim var çünkü.
O fare yani.
Var.
Çoğu kişi bunu hani e, bok çıkartmak, boku fırlatmak anlamında algılıyor ama tamamen hayvan ismi yani o. Azimli sıçan.
Bence de.
Eskiden hani köylerde möylerde çok fazla sıçan varmış.
Bir dakika. Buraları kaplama.
Duvarı şey yapıyorlarmış. Heh.
Doğukan bu chest'i buraya sen mi koydun gerizekalı?
Fuck the system yapan chest onun adı.
Bence o chest'in adı sana giren chest olmalı.
Hayır.
Doğukan'a giren chest. Burası benim yatak odam.
Bu bende kalsın da ben bunu kendime basarım.
Kalk git başka yere yap yatak odanı.
Bir şey bir şey diyeceğim de bir şey diyeceğim de bak bak bir dakika bak.
Diğer tarafı yap sen de. Bir dakika. Bir
Tamam tamam sen göreceksin şimdi.
dakika ya.
O kadar güzel bir şey yapacağım ki buraya. Oturacaksın ağlayacaksın sonra dur. Lorke lorke. Ya bana ne, o taştan ben de istiyorum kendime.
Tamam veririm sana. Or orası senin yatak odan değil. Orası mod şeylerin olacağı oda.
Ha. Benim yatak odam nerede?
Bir dakika al yatağını al. Orası da benim.
Ben nerede yatacağım?
<laughs> Siktir git kendine başka bir yerde yap.
E, tamam ben gidiyorum.
<laughs> Taş artarsa sağda veririm.
Ben de burada yatarım. Hiçbir zaman büyümeyecek olan ağacımızın yanında yatarım ben de.
Oo, oraya mı? Lan kaç metre bu gravel?
Hadi şimdi e, modlara girişiyoruz.
Sen girişe dur ben geliyorum. Kendime yatak odası yapacağım. Sen de yap bence önce bir odanı yap ondan sonra şey yap.
Ay bismillah. Ya ne odası oğlum ya? Oda mı yapacağım bir de kendime ben?
Evet ben yaparım abi ben
Ya işte tam burası benim odam olsun.
Nereye?
Burası.
Bizi, gel burası ikimiz odası bence.
İstemiyorum lan, tamam kendime yapacağım ben onu.
Küfür ettireceğim aileden değil mi?
Seninkinden çok daha güzel olacak ayrıca.
Emin misin?
Öyle bir şimdi
Ben şekilde yapmadım ki. Ben şuraya bir kapı koyacağım şimdi.
o kadar şekil yapacağım ki şimdi sen göreceksin.
Bir dakika bunda bibliocraft var mı?
Ne var? Yok. Olsaydı.
Yoksa yükleyek ya.
Yükleriz be koçum.
Koçum moçum aya çekme döverim.
Diyarbakır'dan ya nasıl? Trabzon'dan aldım bakır.
Trabzon'dan aldım.
Yar fakir bende fakir. Hello motherfucker.
Hello motherfucker.
Hello motherfucker. O çocuk, o çocuktan ne iyi, o çocuğa ne verdilerse artık.
Kanki. O kardeş.
Ne? Kapılarım benim. Tamam mı? Kapılar benim.
Artık benim.
İyi, bir...
Birine çektim, diğerine çekemedim.
Biri bende.
<laughs> Verir misin? Ben verirsen taş vereceğim sana.
Hayır.
altmış dört altı on altı taş vereceğim.
Hayır.
Bunu sen istedin Doğukan. Bir dakika sen onu koyacağım, ben ona çökeceğim.
Koymayacağım. Kapısız yatacağım lan, hadi bakalım.
<laughs>
El mi yaman, bel mi yaman, yoksa Trabzon mu yaman?
Sen mi çıkarsın ben mi kickleyeyim?
Banlarım.
<laughs>
Panel bende, unutma yani. <laughs>
Bakın bakın beyler, tehdide bakın.
Ne tehdidi canım?
Panel bende.
Sadece panelin bende olduğunu hatırlatmak istedim.
Tehdit mi yoksa sadece <laughs> sadece bir uyarı.
Yok, daha o yeri yemedin sen. Sen daha dur. O kapıyı bir bana şimdi veriyor mu vermiyor mu?
<laughs>
Bak elimde çok büyük koz var.
Neredesin sen? Bir dakika. Bir dakika.
Odamı yapıyorum ben kendime. Senin o pis odanda yatmayacağım.
Ya
Senin odanda pire falan da vardır şimdi. İğrenç. Ay.
Doğukan.
Ne var lan?
Hello motherfucker.
Değişik.
Ne var lan değişik.
Sizin orada da arkadaşların birbirlerine teneke diyor mu lan?
Abo. Yok lan, ben buradakilere hıyar adını taktım, hepsine hıyar diyor.
Teneke nedir abi ya? Ulan bu kadar da yani bir insan bu kadar da cahilleş...
<laughs> Canla başla kırdı ya adama bak.
Yürü git.
Al, <laughs> almayacaktım ama neyse.
Onu bile aldı. Bak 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 hele. Al al onu da al al. Al.
<laughs> Donu da alır diyor.
Var ya böyle birazcık daha gelişeyim, şurayı halledeyim. Sen yokken ben buraya tuzak yapmazsam şerefsizim ama bak görürsün.
<laughs> Koy.
Koymayacağım oğlum, yürü git.
Koy.
<laughs> Allah Allah.
Al hadi al. Al taş attım sana. altmış dört tane.
Bana taş atma. Bana yımrık atma. Yım yım yımr
Sümsük sümsük.
sümsü sümsüyü vurduğum gibi yok lan, öyle değildi o.
Sümsük. Kodun mu burnunun üstüne var ya.
Ah.
Buraya değil.
Hadi oğlum ya, ben makinalara geçmek istiyorum. Ben füze falan patlatmak istiyorum. Millet neler yapmış? Füze falan atıyorlar birbirlerine.
Füze. Üçüncü bölümdeyiz, füze istiyorsun. Al sana füze.
Aa, doğru söylüyorsun.
Al.
Memelerini mi göstereceğim? Ha tamam.
Memeni göster Doğukan. Memeni mi göstereyim mi lan Doğukan? Bak. <laughs> Hadi lan içeri girdik lan.
Ya kırma sana benim bodrumumu.
Bodrumumu. Oha, adam kendine iki katlı ev yaptı.
Odunumu.
Bodrumu.
Odunumu diyorum. Adı neydi buranın? Oda oda.
<laughs> Odrumu.
Gidip kendi odanla gidip kendi odanla uğraşır mısın lütfen?
Bodrumumu. Hey lan. Odamla uğraşayım derken <laughs> diğer odaya girdim lan.
Salak.
<laughs> Hazır her şey bana geliyordu o kadar.
Ne?
Kır sen kır, her şey bana geliyor.
Bok sana geliyor. Bende de magnet açık.
Emin misin? Bak beş artı dört oldu bak. Attığım yere sen al bari. Yağmur açmış, kapattım. Rain turned off. Yarı yarıya Türkçe lan bu.
<laughs> Ne alaka? Orada herhangi bir Türkçe kelime yok bence.
Ne?
Ne diyorsun oğlum?
Ne dedin sen?
Şlak.
Heh, tamam abi. Hello motherfucker. Derimiz var mı hiç?
Neyimiz?
Deri. Yok. Şu chest'i bir boşa... Chest yapalım. Chest odası mı yapsak ya? Aynen. Aynen. Şimdi aklıma geldi. Tamam, chest odası yapacağım ben. sekiz tane chest yaptım. Chest odası. Tamam, chest odası yaptım bakalım.
Tamam.
Hem de bayağı büyük bir chest odası yaptım.
Adamsın.
Görmelisin, bir gelsene.
İşte bu.
Zeka derler bize. Bir dakika, şu grindstone, grindstone nasıl yapıldığını göstereyim. Abi. Aha da böyle yapılıyor. Bir türlü R'ye basamadım. Nedir kuva? Az önce de şurada dustlar var ya, bir de taş başlıyor. Ne yaptın? Ne yedin lan öyle öküz?
Kanka dur bir dakika. Hiç taşın var mı ya? Normal taş. Yok mu?
Var ama sana yok.
Versene iki tane.
İki tane mi?
Üç tane.
Ah. Ah. Köpek gibi sürüneceğim.
<laughs> At lan.
<laughs> Ama bana item gelip duruyor. Gelemedi ama. Ağzına, ağzına attım bir tane.
Oğlum atsana.
<laughs> Sen bana kapının birini ver ondan sonra. <laughs>
Tamam hadi at, bir tane vereceğim.
Bir dakika, kaç vuruyor bu?
Bir, bir. Zar zor bir.
Bir kalp.
Ama zırhlar var.
Ya al ya, uğraşma. Ana ya ya yapma bunu. <laughs> Şeye gitti. Not enough items'a gitti. <laughs> Ne yapıyor?
Kanka sana bir hediyem var, al.
Bak.
<laughs> Oha kafama çarptı.
Kafama çarptı.
<laughs> Bir dakika lan. Lan pezevenk.
<laughs>
Yatağımı ver. Yataklarımı ver. <laughs> Diğerini de alayım. <laughs>
Var ya, o surat ifadeni görmek istedim şu an ya. Of. Hadi Allah, çok eğlendirdim beni, al bir tane kapı hediyem olsun.
Lan kapımı da ver. Diğer kapıyı da ver.
Verdim zaten. Sana bir tane vardı zaten.
<laughs>
<laughs> Fakir. Bir de kapımı da var.
Kapı ver bana.
Hadi al. Bunu da, bunu da verirsem rahat bırakacaksın mı?
Evet.
Yemin et.
<laughs> At sen.
Allah çarpsın da.
<laughs> Ver artık.
Vermiyorum lan.
<laughs>
<laughs> Al hadi al kapı. Olmadı bak, adam akıllı bir şey yapamadık ya.
Tamam lan dur.
Bölüm.
Oğlum ne güzel gülüyorlar işte.
Onlar mı gülüyor? Allah Allah.
Doldur da onlar hepsi kahkaha gülüyor. Zor değil söyleyeyim mi sana? Lan git lan.
Crafting table'ını kullanacağım iki dakikaya dur. Yetişemedim. Ayrıca o da bana geldi.
Yo.
Gelmemiş.
<laughs> Kapat.
Benim kapım birader, istediğim gibi kullanırım. Allah Allah.
<laughs>
Tamam neyse. Kapı, kapı sorununu da hallettiğimize göre tamam.
Tamam. Bibliograf var mı bunda?
Aaaa!
Tamam sakin ol, sormadım say. Ne yapıyorum ben ya? Doğukan. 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 Nerede lan şu?
Abi çok eziksin ya. <laughs> Burada atladım. Ondan bağırdım ben.
<laughs>
<laughs> Raa diye.
Hiç duramadım ki. Al işte.
Salak.
Taş da öküzsün sen ya.
Ta- Taş yok.
Ben taş <laughs> taş pişireceğim.
Neyse dur. Şimdi.
Taş pişiriyorum ben.
Pişir keke. Keke.
Ege.
Kanka.
Şimdi biz ne yapacağız? Ne yapacağız?
Seni.
Tamam gel. Açtım bekliyorum.
Al işte beyler, bu kadar da arsız bir insan.
Kaşındım.
Hayırdır lan?
<laughs>
<laughs> Tipe bak.
Bir dakika ya, burada ne var? Lan kılıcımı attım. <laughs> Verir misin kılıcımı?
Hadi bir yürü git. Orada bir şey olduğunu sandın değil mi?
<laughs> Kılıcımı ver. Tamam.
Ne yapıyorsun oğlum sen buradan? Tünel kazıyormuş bak şerefsiz.
<laughs> <laughs> Salak.
<laughs> Çekil lan. Oğlum bak boş geçti bölüm ya senin yüzünden. Fırın koydu öküz.
<laughs> Nereden çıkacak acaba? <laughs> Çıkartmayacağım Doğukan seni. <laughs> Ne yapıyor lan? Nereye gidiyor acaba? Selam. <laughs> Ne oldu lan? Allah.
Evin ağzına sıçtık yalnız ya.
<laughs> Aynen.
Fırın koymuş hayvan ya.
<laughs> on altı tane fırın vardı bende.
Kanka hadi boş, çok boş geçti yalnız abi.
Aa.
Odaları ayarlayalım da bari.
Aa. Abi biz koptuk ama ya. Ne yapacaktık biz?
Seni.
Ne yap? Tamam gel bekliyorum. Ana oyun takıldı.
Şş, küfür etme lan.
<laughs> Ağzına kaçtı.
Öküz.
<laughs> Öküz.
Benim videomda.
Yavaş. Mal ben de bilmiyorum.
Kırma kırma.
Lan dur dur.
Oğlum sana çok büyük savaşlar çıkacak aramızda bak görürsün.
<laughs> Bilmiyorum.
Ben odama ne yapacaktım şimdi ya?
Doğukan. Doğukan. Ters yaptım ya, Allah'ım hep senin yüzünden. Şşş, Doğukan.
Ne ne?
Seviş benimle.
Çok mu çirkinleştim az önce?
<laughs> Aynen. Yiyiş benimle.
Ya bir oğlum Allah çocuğa bak.
<laughs> Merdiven nasıl yapılıyor ha? Şöyle.
Elinle.
Abi ben ne yapmaya çalışıyorum? Allah belanı versin Doğukan.
Kendini.
Ne yapmaya çalışıyorum diyorum, Allah belanı versin Doğukan diyorum, kendim diyorum. Oha, ne yapıyor? Ordu mu kuruyor?
Fırın ordusu.
Ona çık aşağı düştü ya.
Ya küfretme!
<laughs> Dur, dur tamam tamam dur.
Çocuğa bak ya, her iki lafından bir tanesi küfür. Şuraya da koysana kanka bir tane.
Nasıl?
Taş koy taş. Ya har vurup harman savurmak işte deyimi tamamen bu. Çık artık hadi, odamı bitiriyorum ben, az kaldı.
<laughs> Evet. O da o da değil ki anasını. Adam bildiğin fırın aç.
Senin yüzünden herhangi bir bok olamadı zaten.
<laughs> Niye lan? Ne güzel renk kattım işte videoya.
İkide bir de. Ee, çok renk kattın. Bay Siyah.
He. Şimdi o mantıkla düşünürsek. Ya yatağımı versene.
Ne ya oğlum bırak bir tanesi benim olsun ya.
Bana oğlum, ben sattım bir tane. Kendi yap bana.
Sen görürsün. Tamam sen görürsün.
Lan oğlum sende iki tane yatak var. Niye birinden tuttun?
Bende yok oğlum yatak, bir tane var.
Nasıl lan?
O da ben, orada benim orada yatıyor işte.
Ya o senin orada yatak mı yatıyor? Bekle Doğukan. Bir dakika.
Kanka Galacticraft hadi.
Tamam.
Ne yapıyoruz? Rail'ları niye boşa dök harcıyorsun?
Boş harcamak bu gerçekten.
Ya insafsız bu çocuk ya. Yemin ediyorum insafsız ya. Bundan var ya, hayatın boyunca senden hiçbir şey olamayacak lan.
Şey, eve dolaşma.
Sen hiç hiçbir zaman diğer insanlar gibi eğlenemeyeceksin.
Neden?
Sen malsın, mal çünkü mal.
Kim?
Sen.
Hangi tür mallıktan söz ediyorum?
Ee, eşya olan.
Heh.
Mal varlığı falan derler ya. Sen olsun işte.
Tamam. Şuradan şöyle rail geçireyim ben.
Şimdi oraya, buraya öyle bir gizli geçiş yapmam lazım ki senin bulamaman lazım.
Benim ben ve bulamayacağım e, gezi geçit.
Evet.
Tamam yapsan sen göz önünde yapsan da ben bulamam zaten.
Lan istesen de şu an bulamazsın.
Seviyordum seni.
Seni sen seversin bunu.
Sen sen.
Öyle miydi?
Evet.
Tabi öyleydi oğlum da yan, yan, yanlış mı söylüyorum? Biliyorum yani ben böyle şarkıları. Gizli geçiş mi yapıyorum? Sen ne yapıyorsun lan?
<laughs> Oğlum ben bir şey yapmıyorum. Rail üç.
Oğlum o rail'ları boşuna harcıyorsun biliyorsun değil mi?
Toplarız geri. <laughs> Ne lan küfür ediyor?
Ne?
Şerefsiz falan. Hayırdır birader sorun mu?
Oğlum sinir oluyorum sana.
<laughs> Niye?
Bilmiyor musun sinir olduğumu?
Yo.
Üstü kapatmış bak şerefsiz.
Kim lan?
Kapatmışsın işte hayvan.
Ne üstü?
E.
Ha o şeyin olduğu yer mi?
Gizli geçiş. Gizli, şey benim aşağıya yer vardı ya.
<laughs>
Gizli değil yani orası.
Gizli göz önünde ya.
Göz önünde bir yer. Kapımı niye kırdın peki?
<laughs> Kapını da mı kırmayayım?
Ve bu kadar rayı nereden buldun?
Mineshaft'ten. Vereyim mi? Daha var ha bende.
Ney?
elli üç tane daha var.
Ray mı?
E.
Ben yapmıştım zaten onu.
Dur ben kendime de şey yapayım. Yalnız e, buraya lever koymamız lazım.
Olmuyor işte.
Bir dakika şuradan getiriyor şeyi.
Koymaya gerek yok. Şimdilik dur. Onu farklı bir sistem yaparız.
Ya şöyle yapacağız bak çekil.
Bir dakika dur ya, onu sonra yaparız ya.
Böyle olacak ya tamam işte salak, burada lever olacak. İstediğimiz yere gidecek işte. Şuraya lever koyacağız.
Tamam bir dakika dur. Bir dakika.
Koy şuraya lever'ı.
Burası çok saçma olmuş zaten ya. Bu ne burada? Aç. Heh, tamam.
Rally sistem yaptı herif ya. Bu ne?
<laughs> Orası mantık at.
Bu ne?
<laughs> Hep şey yüzünden oldu.
Gözüm acıdı.
<laughs> Ya niye ben ön takılıyor ya? Bak küfür. Bak son anda küfür etmem senin için. Değerini bil. <laughs> Orada düzelecek bir saniye. Uzun uzadıya gidince düzeliyor. Azıcık bu.
Ya küfretme!
Oha. <laughs> Tamam.
Ya canım sıkıldı. Mini games falan çekelim hadi ya. Bıkı- sıkıldım ben bundan. Hiçbir şey yaptığımız yok.
Tamam bir dakika dur. Bir dakika. Minecraft vardı burada. Heh. Kanki bir gelsene.
Heh.
Beni bir bak ne güzel oldu. Çok uzun bir yol. Tamam hadi ya gel gel. Harbi madenlere girecek. Dur en başta Galacticraft'a girelim.
Ne madeni bitti artık bölüm. yirmi beş dakikadır çekiyoruz.
Yo, burada on dakika oldu.
Ne on dakikası lan? Bitti bölüm, hadi bitti.
yirmi beş dakika, yirmi beş aynen. Bu bölüm Doğukan'ın salaklıklarıyla geçti.
Evet. Acaba kimin salaklıklarıyla? Bilemiyorum yani.
Ardından bir bölüm daha çekeriz ve onda Galacticraft'a gireriz.
Aa, ardından daha da bölüm çekemem ben, sonra çekeriz.
Çekeriz. Benim zamanım yok.
Her neyse ya, bu bölümün sonuna geldik beyler.
Bayanlar.
Ve de bayanlar. Benim yüzde yirmi biri bayan, bayan biliyorsun değil mi? Beni izle <laughs> beni izleyenlerin.
Benimki yüzde yetmiş beşi bayan. Kanki senin kafalın niye kırıldı?
Çıkardım, kırılmadı. Çok havalı gözüküyorum şu an. Evet, bu bölümün sonuna geldik arkadaşlar. Kendinize bakın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.